Ee, efendim bu mason arkadaşlar Meksika'da o yere gitmişler. O resimler var mı?
Bende var. Bende var.
Varmış hocam da. iki bin on ikinin sadece bir dönemin sonu değil, aynı zamanda kendi kültürüne ve geleneklerin dışında bazı akıllı, hikmetli, mübarek insanların ortaya çıkmasının ve dünyaya altın çağ getirecek olmanın işareti olacağını söylüyormuş. Oranın yerleri halen onu söylermiş. Zaten orada yazıda da yazıyor. Şimdi o yazıyı göstereceğiz. iki bin yıllık yazı. iki bin on ikide dünyanın altın çağa girmeye başlayacağını söylüyor. bin dokuz yüz altmış altı yılında büyük üstad, e, masonların büyük üstadı, görmeye ve duymaya izin verilenin bir kısmını ifşa edebileceksiniz. Ama işareti bekleyin. Sandığınızdan çok daha önce gelecektir diyor Mehdi. Bak, sandığınızdan çok daha önce gelecektir. Ama onu az sayıda insan bilsin. Çünkü birkaç kişinin bile anlaması, o Mehdi anlaması zor olacaktır diyor. Ama sonuçların çok da önemi yok. Gerçek onu bekleyenin kalbinde zaten yolunu bulacaktır. Her zaman iyilikten yana hareket et. Sonuçlarını düşünme. Sonuçlar bizi ilgilendirir. Hazır olan kim varsa umut ve inanç mesajımızı kabul edecektir.